Herkese merhaba, hoş geldiniz. Ee, kaçıncı bölümü çektiğimi unuttum <laughs> abi.
Sorun değil ya.
Bugün e, yanımda Ali abi var.
Devam arkadaşlar.
Ali Kozan. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Hisar'cığım, nasılsın?
İyiyim abi, sağ ol, sen nasılsın?
Nasıl olalım ya? Hesap kasmayla uğraşıyoruz biz de.
Ben de bir ben de bir video e, konuk alayım dedim bir videoya.
Biliyorsun etkinlik var.
Aklıma Ali abi geldi. Çünkü Discord'da diğerleri mikrofon açmıyor. Bir tek Ali abi açıyor. Bir de yaşı bana diğerlerinden daha yakın. Ali abi otuz iki yaşında, yakışıklı. Taliplerini bekleyen birisi. Abi, abi benim internet gitti. Neyse de- dediklerimi duymadın değil mi abi sen?
Yok.
Tamam <laughs> videoda duyarsın.
İnşallah kötü bir şey söylememişsin.
<laughs> Yok yok bo- boş ver, onu sonra konuşuruz.
Tamam, hallederiz onu, şey yaparız.
Abi bu e, şeyi çektim. Soru cevabı çektim. Senin sorunu da cevapladım. Sorun çok güzeldi. Hatta ilk senin sorunu aldım zaten.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Bu koydum fotoğraftaki karakter.
Güzel güzel sorular sormaya çalışıyoruz tabii ki. Arkadaşlarımız da bunları öğrensin.
Eyvallah, eyvallah. Ya keyif aldım. Bazı saçma sorular var. Özellikle <laughs> Can Yaman'ın yazdığı <laughs> yorum.
İsimden kaybediyor zaten o.
Hmm. Şöyle bir şey yaptık. Ali abiyle biz arena kastık. Ben e, <laughs> dünya birincisi olmayı hedefliyordum. Ali abi olabildin mi sence?
Yani gönül ister ki olman.
Abi adam e, ne kasmış ya. Onu video videosunu çekmedim ama dünya ikincisi oldum. Üzüldüm, bayağı bir üzüldüm. Çünkü yani o arena sıkıntılarına, ağ bağlantılarına rağmen e, bayağı kasmıştım.
Ekleyip sordun mu kaç milyon kastığını?
Yok uğraşamam, onunla mı uğraşacağım ya. Hangi dili konuşuyor onu bile bilmiyorum.
Ben de arena kasmaya bıraktım hani çok fazla kasmayı. Strife arenasından sonra beş yıldız. Onda elli yedi buçuk milyon kasmıştım. Alamadım. Moralim bozuldu. Daha da yüksek kasmıyorum.
Ya bir, bir kere şey istediğini alamayınca insanın hevesi kalmıyor değil mi?
Aynen öyle. En kötü yanı da ise şu. İkinci arena kırk dört milyona gelmiş.
Ha, anlatmıştın onu, hatırlıyorum.
Aynen aynen.
Sıkıntı ya. Ka- Ama aslında kasacaksan direkt ikinciye kasman lazım. Tabii senin hani o an e, müsait olma zamanı farklı olabiliyor ama
Evde yalnızken kasayım rahat rahat diye düşündüm ama
işte ben de yaptım, ikinci oldum. <laughs> üç yıldıza üç yıldız arenasında dünya birinciliği kastım.
Yani
Olmadı. Bir dahakine deneyeceğim ama e, şeyde denerim. Süper Skrull'da denerim.
bunda inancım sana tam. Yapacağına güveniyoruz.
Abi o- tahmin etmedim ya. İkinciliği tahmin etmedim. Hani diyordum ya birinci olurum ya da ilk ona bile giremem diyordum. İkisi de olmadı.
Şeyi de bastım diye güçlendirme de bastım.
Güçlendirme de bastım. Çok güçlendirme de bastım. Ama güçlendirmeyi şeyden bastım. Yani e, daha az kasayım diye. Yani istesem e, daha çok kasardım. Ben bayağı uyudum ya. Bayağı uyudum yani.
Uyumanın zararları.
<laughs> Yani arena kasayım dedim.
<laughs>
Şöyle iki saat uyuyayım arena kasayım dedim. Bir baktım yedi saat geçmiş. Şu an dedim boş ver bas güçlendirmeyi onunla mı uğraşacağım. Arada bir böyle yapıyorum ya.
Arada bir uyumak iyidir ya, boş ver.
Abi sen hangi hesaptasın?
Her zaman oyun, her zaman oyun. Mesela bu yeni gelen etkinlik hakkında ne düşünüyorsun?
A- Ali
Zarf olayı hakkında ne düşünüyorsun peki?
abi zarflar çok karlı. Yani e, senin kadar olmasa da biz de bir yan hesaplardan kendimize takviye yapıyoruz. Kaç kaç tane hesabın vardı senin yan hesap?
E şu anda kendi girdiğim altmış tane falan var. İşte bir kırk tanesini de arkadaşlara verdim. Arkadaşlar giriyor. Ben sadece oradan kalp kristallerini alacağım.
Abi cidden güzel emek ya. Tebrik ederim. Cidden güzel emek. Ben yani dört tane hesabı idare edemiyorum.
Yani
Gerçi şey benim dört oynadığım hesabı da hani kasmaya çalışıyorum. Sen sadece gir çık yapıyorsun ama baya, bayağı yoru, yorucu bir iş o da.
para yatırmadan gelişmek istiyorsan yani bu tarz şeyleri fırsata çevirmen lazım. Başka türlü çok zor oyunda gelişmek.
Tabii Ali abiden güzel tavsiyeler. Şey bu hesapta da yirmi altı tane yollayacağım kendime şu ek macerayı bitirince. Yani öyle yani e, aynen.
Yoksa hesap kasma serisindeki amaç bu muydu?
<laughs> Bu bu son bölüm abi bir daha çekmeyeceğim.
Zirvede bırakıyorum falan.
<laughs> Aynen. Zarfları yolladım daha gerek yok. Ya bir yıl başından önce de birkaç bölüm çekerim yeter.
Ama bunu senin dinleyen arkadaşlara da tavsiye verelim. Arkadaşlar hani mümkün olduğunca yan hesap kasın ki yılbaşında sağdan soldan böyle hesap ne bileyim dilenmek yerine ya da kredi dilenmek yerine sadece size şunu söyleyeyim. dört saatinizi beş saatinizi ayırarak İki saniyede tek tur atabiliyorsunuz. Size sadece tek turunuz başına bile bin yüz bin iki yüz kredi geliyor. Sadece tek turda. Hızlı bir şekilde.
Çok geliyor. Çok geliyor.
Çok iyi yani bu da. Bu sayede atıyorum on tane yirmi tane hesap bile açsanız hafta sonları bir gün uygun olduğunuzda o sizi yaklaşık olarak yirmi beş otuz K kredi civarında etkileyecek. otuz K krediye neler yapılmaz bir düşünsene.
Abi çok iyi. Çok iyi.
Cehennemi fullersin.
<laughs> otuz K kredi. Şimdi Ali abi bu e, yan hesaplar konusunda en üst seviyede, yani çığır açmış.
Tabii canım.
Adam yüz, yüz tane hesap idare ediyor. İdare et- etmeye geçmiş. Başkalarına hesap vererek bir topluluk yönetiyor. Adam yani bu yan hesaplarda çığır açmaktır abi.
Şimdi ben şöyle yapıyorum. Yan hesap açıyorum. Premium veriyor oyun bize.
Hı hı.
Açtığım otomatikten üç veya dört yıldız çıktığı zaman o hesapla oynamaya devam ediyorum.
Aynen.
Çünkü iki yıldız oynamak gerçekten zulüm. iki yıldızlarla. Yani sizler de bunu yapabilirsiniz. Zaten e, hesap açmakta bir şeyiniz yok.
Tabii ki de.
Son yok. İstediğiniz kadar açabiliyorsunuz.
Ya zaten bir sonu olsaydı sen kesinlikle ban yerdin.
<laughs> İlk banlayacakları kişi bendim büyük ihtimal.
Ya ilk kabam ilk evine baskın yapardı abi.
<laughs>
Yani yüz tane hesap ne demek diye. Ya tabii vardır, daha yüksek aşanlar vardır. Çünkü e, birçoğu oyunda olduğu gibi bunda ticarete döken insanlar olabiliyor. Ya doğal hakları yapabilirler.
Sadece benim kastığım hesap hani yüz tane. Yani ikinci saniye dördüncü bölümünden.
Tabii.
Açtığım hesap sayısı iki bin civarında. Hani üç yıldız dört yıldız gelmeyenler çok fazla olduğu için. Yani kasamadığım için.
Bil- biliyorum ya, numaralandırmışsın hatta, böyle anlatıyordun.
Tabii illaki.
Abi sen e, şu an hangi hesaptasın?
Şu an yan hesaplarda ilgili işçilik yapıyorum şu anda. <laughs>
Şey diyecektim. E, kendi hesabındaysan bir istek yolla da profili göstereyim diye de.
Tamam, e, göndereyim. Arkadaş eklemiştim zaten az öncesini ama.
Yok, bu yan hesaptayım abi ben. E, bu sefer küçük harflerle Hisar, hepsi küçük.
Tamam, ekleyeyim bir saniye.
Sonunda iki var.
Tamam.
Bir de senin profili bir gösterelim. Millet kimden tavsiye aldığını görsün.
Hemen arıyorum seni. Hisar. Kim var demiştin sonunda?
Hisar iki aynen. Hepsi küçük. Hisar iki. ikiyi küçültemiyorsun zaten.
O Ragnarok olan değil mi pro karakteri?
Aynen. iki iki <laughs> yıldız.
İki, iki seviyelerden prestij kasıyorsun Hisar. Fark etmedim sanmıyorum.
<laughs> Thor Ragnarok güzel prestij karakteri.
Ekledim şu anda seni.
Tamam. Kabul etmeyeceğim. Ee, arkadaş listende olmasın. Sadece profile bakayım diye.
Tamamdır, tamamdır.
Evet. R üç Kaptan Marvel on bir bin iki yüz Prestige. Diğer Doktor Doom'u zaten söylemeye gerek yok. Ali abinin hesabı da böyle. Yani bu adam bir şeyleri doğru yapıyor ki bu seviyeye gelmiş. Siz de yan hesap açın.
Bunu on beş ayda yaptım İsrar. on beş ayda. Hani millet şaşırıyor zaten.
Abi çok çok iyi. Çok iyi. Senin şeyi biliyorum zaten hani yılbaşındaki hesaplarla mücadeleni biliyorum yani.
Aa, onu bir sen sor bir ben sor.
Abi çok çok şey ya, ben iki tane hesapla girdim şeye <laughs> yılbaşına.
Ya kabam beni mahvetti. Normalde ikinci sahne dördüncü bölüm yoktu geçen sene. on beş seviye olman ya da on iki seviye olman yetiyordu.
Hı hı.
Bu sene getirdiler onu. O da bizde çok büyük bir sıkıntı yarattı.
Sıkıntı yarattı ama e, şöyle de bir etken var. Oraya gelene kadar da fazladan kredi kasıyorsun.
Tabii işte tek başıma kasamadığım için, arkadaşlardan yardım aldığım için kredi miktarı biraz düşmüş oluyor tabii.
Ya tabii <laughs> hesap sayısı da bir de fazla olunca.
Tabii tabii yetişmiyor, yetişmiyor.
Yok abi yetişir mi ya? Ya minimum bir saat desem bir tanesine minimum bir saat yani. yüz hesaptan yüz saat. Basit matematik.
Ya bir de ben normalde biliyorsun öğretmenim.
Biliyorum.
Ee, yılbaşlarında da derslerimiz vardı.
Biliyorum abi.
O yüzden hani mümkün olduğunca derslere de ağırlık veriyoruz çocukların geri kalmasın diye.
En iyisi.
Elimizden geldiğince işte bir şeyler yapıyoruz ya.
<laughs> Biliyorum. Ben de öğrenciyim yani. Yakınım sana.
Üniversite yılları güzel Hisar.
<laughs> Güzel. E, son senem bir de. Yani sıkıntı yaşamazsam direkt bitireceğim okulu ama e, bu bütünleme sınavına girmemek beni birazcık üzdü.
<laughs> Moralini bozma. on sene üniversite okumuş birisi olarak bunu söyleyebilirim sana.
Ya zaten e, garanti kaldığım bir ders olduğu için bir se yarım dönem uzayacak okul. Ona da <laughs> yapacak bir şey yok.
İyi yandan bakmak lazım.
Abi bir dersten kalmışım. on tane bütünleme sınavı yapsınlar. Onundan yüz alayım gene kurtulmuyor ders.
Ben de üniversite okurken sekiz senede bitirdim. İkinci üniversite mi? Şöyle bir problem vardı. Aynı dersten iki tane var. Birinci dönem, ikinci dönem. Aynı hoca giriyor.
Hadi ya.
Hoca da beni sevmiyor. En son seni mezun edeceğim dedi. Bizim bir arkadaş vardı sınıfta, bayan bir arkadaş. Doğum yaptı geldi. Onunla beraber mezun oldum.
<laughs> Mi- Millet yuvasını kurup geldi, Ali abi mezun oluyor.
Yani sağ olsun. Sağ olsun. Teşekkür ediyorum. Hala daha çok severim hocamı.
Yok ya, ben kesin kafasına falçata falan atardım yani.
Zaten Hisar oradaki imayı anlamışsındır. Çok severim.
Anladım anladım anladım. Abi e, peki sana sorayım. Neden fırında tavuk?
Hesabı açtığım gün fırında tavuk yemiştim.
<laughs>
Gerçekten başka bir sebebi yok. O gün tavuk yemiştim. Üzerinize afiyet. Ee, ya dedim hesabı açarken de aklımda kaldı. Güzel oldu. Hesabı açtığım gün de Global'de birisi de şey yazıyordu. Salçalı makarna falan yazıyordu.
Ha onu o, o çocuğu tanıyorum. Çocuğu tanıyorum.
Aynen aynen. Böyle güzel ya. Değişik, farklı, orijinal isim olması güzel bence.
Güzel ya, değişik. Bizim şeyde de e, yayınlara da geliyor. Şekerli menemen falan var.
Abi insanın canı çekiyor aslında.
Millet ya menü aynen çok e, yo o e, birazcık troll ne?
<laughs> Şimdi düşündüm de şekerli menemen güzel olmaz ama ya sanki.
Seninki şey direkt menü yani.
<laughs> Bu portakal suyu.
Soruyorlar bana çok soruyorlar neden Hisar diye. Yani onu zaten soru cevapta söyledim. Ben de sana sorayım dedim. Neden fırında tavuk?
Hisar seni biliyorlar herkes. Falçata Hisar olarak tanıyor.
Tabii.
Ee, başka yayınlarda da mutlaka görmüşlerdir seni.
Tabii.
Ee, peki falçatalık nereden geliyor?
Abi falçata olayı aslında ben sorulur diye bekliyordum ama soru cevapta sorulmadı. Bak bunu sorman çok güzel oldu. Ben hemen anlatayım. Bu pandeminin ilk zamanları sokağa çıkma yasağı verilmişti hatırlarsın, bir kaos olmuştu. Hatta İçişleri Bakanı mı ne istifa edecekti falan.
Evet.
Öyle olaylar yaşandı. Ee, o katliamın sonunda eve geldiğimde Gürkan abi yayın açmıştı. Ben de e, işte yayında sohbet ediyorum. Bir olay anlattım. Dedim ki işte e, fırında kavga çıktı. Ben de olaya müdahale ettim. Fırıncıya bir şey yaptım dedim. De, tam hatırlamıyorum detayını hikayenin ama işte ben de kavgaya müdahale oldum dedim. Yaklaşık bir yarım dakika chatte benim fırıncıyı dövmem konuşuldu. Ben ama fırıncı yani kimseyle kavga etmedim yani kimseyi dövmedim. Bir yarım dakika, yarım saat benim fırıncıyı dövmem konuşuldu ve e, şu şekilde söyledim ben. İşte bana Gazi Mahallesi'nde falçata hisar derler dedim. Kavgadan dolayı. Ondan sonra adım sürekli falçata hisar olarak kaldı. Millet şey sanıyor böyle işte her fırıncı gördüğümde falçata bıçak çekiyorum falan sanıyor. Bu falçata hisarın hikayesi de buradan geliyor.
Hatta bir ara şey vardı bu, bu sen miydin bu? Kavgaya ikinci kattan atlayan bir adam vardı. O sen miydin yoksa?
<laughs> Yok ha.
O diye bir haberde mi ne görmüştüm sanırsam.
<laughs> Bi- Biliyorum arabanın üstüne atlıyordu değil mi?
Arabanın çatıdan ikinci kattan ne adam arabanın üstüne atlıyordu.
Ha. Yok abi yok. Akrabalığım yok. <laughs>
Bir şüphelenmedim değil yani. Ne yalan söyleyeyim.
Ya oturduğum yer itibariyle zaten hani e, birazcık kavgaya meyilli olabiliyorum. Zaten burası hani Gazi Mahallesi. Ama e, fırıncı dahilinde kimseyi dövmedim. <laughs> Öyle bir şey yok yani. Ama hoşuma da git hoşuma gidiyor ya.
Buradan da izleyen arkadaşlara duyurulur.
Aynen. Ben, ben de kavgaya gelmeyin. İ- İlk ilk ben kaçarım. İlk ben kaçarım. Yani yok falçataymış, bıçakmış, katanaymış. Yani onlar hikaye. İlk ben kaçarım.
Abi biliyorsun ki erkekliğin yüzde doksanı kaçmaktır.
Tabii ki de. Tabii ki de. Direkt.
Gereksiz kavgaya girmenin bir manası yok. Buradan da kimseyi kavgaya teşvik etmeyelim.
Ali abi,
Efendim,
eee, video on altı dakika olmuş. Sonuna geliyorum. Katıldığın için teşekkür ederim.
ben teşekkür ederim beni ağırladığın için.
Eyvallah. Eyvallah. Başka konuk bulacağım bir dahakine. Her seferinde değiştireceğim. Seni yaklaşık bir sekiz bölüm sonra bir daha çağıracağım. Ha, hazırlıklı ol yani.
Teşekkür ederim.
Ee, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu kapatıyorum. İyi günler herkese. Şunu dur. Önce şu boss'u keseyim de. Bu <laughs> boss'u kesmeyi unuttum. Dövüşün ortasında video kapatacağım.
Bostan dayak yememek için videoyu kapatıyor arkadaşlar.
<laughs> Tamam, kapattım.